Çocuğum gel sen de.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün süper kadının evine geldik.
Silacı gel.
Silaj sipariş vermiş.
Silaj.
Silajla geldi. Evet dostlar.
Tavana takip edelim de biz gelip bak onu aşağıya verelim. Orada dökülsün.
Gavlan yerdekini bir sayın istersen kaç tane var?
Oraya getireceğiz,
Burada dokuz tane var
Yerde
getireceğiz.
zaten.
yerde üç tane var. Üç dolu.
Tamam tamam.
Yerde üç tane bu bak. Bunu ben tartacağız da.
Evet. Tutuveren mi?
Doğru ben tartarım dur.
Şunu almayalım mı?
Allah.
İyi mi?
Açıkla. Şimdi üstün gel. Oradan yedirme. O kadar doğru git oraya. Oraya laylon doğru gel. Burada.
Evet arkadaşlar.
Bu delik var açık. Onu yedirde dedin sana. Onu arı yerden girmedim. Bunu beri kalk veren bunu açıp açarım ötekini yerine açar.
Buyur buyur kalk verin.
Ha.
İşte oraya kalkacağız işte.
Biz yardım edelim.
Hadi bırak bırak.
Yardım et Gökhan.
Hadi gel. Ha.
Bir daha.
Nereye bu? Düz mü?
Huri huri huri.
Şuraya.
Huri.
Kalktır abi.
İşte bak.
Hı.
Burası bak.
Hı.
Delik. Bırak kalsın.
Delik açık tavır. Ne?
Ha. Şimdi o altında kalacak ya.
Ha.
Ha.
Aha, oradan açarım ben.
Tamam.
Oradan açarım.
Hadi. Buraya kadar
Evet
Ha.
geliyor.
arkadaşlar, herkese çok çok selam olsun.
Kaldırıverecek.
Süper kadın hayvanlarına sılaj alıyor. Sizin sılajı beğenmişler, geçen video çektik. Çok reklam yaptı süper kadın.
Ee, herhalde.
Kim ondan alıyorsunuz diye sordular.
Evet.
Biz de dönemedik.
Dönün hindi kartını versin.
Tamam.
Kart verelim.
Şıkır şıkır teni diyeceğim, şıkır şıkır.
Tamam.
Biz iki tane e, sılacı aldık, hiç bu sılacı benzemez. Çürdü bütün. Bıtıra.
Nerede abi yer?
Bıtıra koy.
Gel Nazilli'de.
Nazilli'de. Nazilli'den mi geliyorsunuz buraya ta?
Evet.
Ha, Karköl'ünde nerede?
He.
Kalkıyoruz aslında. Gel. Abi daha karşıya geçecek.
Ha? Ha.
İyi mi?
İyi, hor dokusun.
Tamam. Çekilin. Karşıya geçsin de öyle çekersin.
Geçen ileri bırakılmış biraz da burası daha iyi.
Ha, burayı
Yakın. Evet dostlar, süper kadının sılajları iniyor. Ayva düşmüş şeyin içine.
düşsün, götürsün.
Hayır sen buraya düşer o.
Ha?
<laughs>
Ha, hor dökül, doğru.
Evet.
Bak top nasıl düşüyor. Al. Kapının önünün bayağı döküldü.
Maşallah subhanallah.
Onları alıver.
Onları siz alın onları.
Ben niye ki sen ye.
Bir, hoppala. İki, hop, üç, dört. Maşallah.
İleri giderken.
Gel.
Sen yere.
Ta oraya bir kakıversek olur da. Son kakalım. Değil mi? Yırtılmazsa.
Yere yere. Yere.
Gör gari.
Tamam. İyi.
İyi gari. Tamam.
Tamamdır. Maşallah subhanallah. Böyle her yere götürüyorsunuz mu abi siz?
Evet, evet.
Evet, isteyen yerlere para, parasız, vadeli.
İsteyen yerlere. Her yere. Ha.
Şey, e, şehir nerede?
Yalnız adam sağlam olsun.
Nasıl?
Hani şehir dışında gidiyorsunuz mu böyle? Ha, nerelere kadar gidiyorsunuz?
Gitmemle dedim.
İhtiyacı olan yerler veririz.
İhtiyacı olan yer.
Her yere.
Ha.
Tamam.
Kuzu koyun olan çok güzel. İneklere. Her şeyi arttır bakın.
Maşallah.
Ha, güzel.
Maşallah subhanallah.
Sılaçlar güzel dedi.
Hmm.
Sılaç güzel olursa almaz mı zaten ben? Sılaçlar güzel.
Evet dostlar. Geçenlerde Süper Kadın'ın videosunda çektiğimizde sılacı çok beğenmiştiniz. Sormuştunuz. Bu abilermiş.
Kartını verelim.
Reklamını yapalım inşallah.
Bunlar hep milyar kartı. Kartını ver çocuğum.
Ka bir kartı yut, yükleyelim YouTube'a.
Olmaz reklam.
Bak patron orada, patron orada.
Bunu ileri doğru kakalım. Hadi yolu kapalım olmaz.
Dur dur dedi. Kalkacağız, kalkacağız.
Ha, biz biz yardım edelim.
Tamam.
Şöyle yol kapası yemeyeyim.
Buraya çekeceğiz. Çekeceğiz, kesin.
Yemeyeyim ya. Tamam.
Sen kamera niye hayırdır ya?
Ben YouTube'a video çekiyorum abi.
YouTube.
Ha kendine.
Ha, YouTube'a yüklüyorum. Geç bunu indirdiniz ya. Geçen burada videoda görmüşler. Nereden aldınız? Nereden? Kim o? Bize söyleyin.
Tamam öyle bir şey oldu mu?
Hemen Hint kartını al. Alo etsin. Alo etsin hemen geliyor.
İnternetten bulabilirler mi size?
Bulur bulur.
Bulurlar.
Vallahi internetten bulurlar her.
Firma var mı, çiftlik mi? Nasıl?
Ha?
Firma var mı?
Ama yani nasıl oluyor biliyor musun? Şunu çıkarsın.
Niye?
Ben anlatayım.
Tamam abi.
İneceğiz, ineceğiz.
Bunu ileride kalkar böyle bir yol.
Ya işte. Benim yüzüm çekmez çıkıyor.
<laughs> Bir şey olmaz ya. Evet arkadaşlar, Süper Kadın'ın sılajlıklarını ittiriyoruz.
Hmm.
Hadi.
Hadi bir de. Haydi bir de.
İyi gel.
Bunlara, bunlara.
Gel bakalım. Şöyle.
Gökay sen de yardım et.
Heh.
Şöyle o kadar doğratın indi.
Hayır hayır burası iyi.
Hay burası iyi. Onu, şimdi bunları yuvarlayalım.
Ötekini. Ha.
Şunu yukarıya alalım.
Onu oraya. Bunları da alalım o kadar.
Gel bakalım şunu. Hadi bakalım. Gökhan.
Tamam tamam yürü yürü yürü.
Oraya, orada. Oraya, oraya, oraya. Oraya.
Onu öyle yapacağız. Dur. Çantayı çıkaralım mı?
Neden?
Ben.
Ben de yardım edelim. Kalkalım.
Yok sen dur orada.
Hadi.
Haydi bismillah.
Bir tane. Bir tane devir.
Bir daha şuraya.
Hı.
Heh.
Hı. Bunu da onun öyle orasını. Yol kapandı mı olmuyor.
İyi bu yeter.
Heh.
Bunu getiriyorum bitti.
Ha, onu da o kadar.
Hadi Gökhan.
İyi gel.
İyi mi?
Dikin, dikin inden, dikin.
Gel dikelim. Dik, dikmeyi değil mi? Hadi bakalım.
Hadi, hadi. Üç tane, dört tane.
Olmadı olmadı sığmadı.
O oradan dokundu. Şunu biraz ayağını ittiriver abi.
Ayağını istemiyor mu?
Hadi.
Hadi. Hı.
Dur.
Bir daha.
Olmaz. Gitmedi.
Onu kakalım lazım.
Gitmedi.
Hadi. Ha.
Evet tamam.
Tamam.
Hı.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım gözün aydın.
Hı hı. Bunu da oraya kakalım. Buna.
Enden yedireceksin dedin ya.
Elini sen iyi elime.
Aa, ona yiyecek şey.
Ha onu.
Yırtık. O oradan kaydı. Şimdi yalnız edemem benden biliyor musun?
Tamam. Tamam gel.
Buna siz var kakıveren bir.
Tabii tabii kakarız kakarız. Hadi. Yuvarla. Bir de.
Bunlar az daha büyük olaymış.
Ee.
Ay büyük oğlum.
Olmaz mı?
Gel.
Ha. Tamam.
Bunların standart ölçüsü mü var?
Hayır bunlar dört yüz elli kilodan giriyor şişesi ya silaj tırs olup çıkıyor bu.
Heh. Hadi bakalım.
Heh.
Oraya öyle daya.
Ay o dayı versin.
Yeter gel. Ha.
Daya daya daya.
Dayayalım işte ha.
Ha ha. Onu ben orasına yer ver.
Al.
Oradan yer ver. Hani oradan motor geçer.
Gel.
Sağ olun iyi.
Tamam mı dedin?
Tamam sağ olun hadi.
Nasıl bulacaklar abi? Sen tarif et yerini.
Kart, kartına.
Sen YouTube attın mı bunu?
Numara isterler.
Hı.
Nerede Facebook'ta varsa Facebook'u söyle.
Bitti mi işin, kapat gari.
Kapatmayayım. Söyle de öyle bulsunlar.
Kendilerini sor.
Daha şey çocuğu.
Tamam.
Ha, ben onunla ne alakası yok be.
Ha. Şimdi ne?
Anladım.
Kapatın gene.
Şimdi ne biz gibi. Sağ.
Süper kadın siz memnunsunuz sılajdan.
Evet. Evet. Öyle olmuş zaten almaz o.
Maşallah.
Silajla on numara beş yıldız.
Hayvanlar iyi oldu.
Sen gazetecilik mi yapıyorsun?
Hayır abi.
Evet.
Ben elektrik elektronik mühendisiyim.
Oo.
Mühendisinde.
İyi kapat karadı.
Kart ver bakalım şey. İb İbrahim sen at.
Şeyde yok. Kamera bu taraf çekmiyoruz. Süper kadını çekiyorum.
Ben çekiyorum.
Sen zeki ver.
He, tamamdır. Evet arkadaşlar, biz bu videonun altına Silajcı abilerin adresini e, yorumlara yazarız, siz ulaşırsınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Seviyoruz size. Öptük. Hadi.
Görüşürüz dostlar.
Hadi. Hayırlı günler size. Seviyoruz.
Sağ olasın, bay bay.